Koronavirüs salgını öğrencilerin hayallerini de yarım bıraktı. Liseye adım atan öğrenciler sadece 2 hafta okula gidebildi. Üniversiteyi kazanan gençlerse hayallerindeki o kampüsleri, o amfileri henüz göremedi bile.
A bir gerçek sayı ve N
Yıl boyunca çalıştılar. Hayal ettikleri başarıya ulaştılar ama kazandıkları okulların sıralarına bile oturamadılar. Mert Öztimur, okulunu görmeye hasret binlerce üniversite öğrencisinden biri. Karabük Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyor.
Arkadaşlarımızla da sanal ortam üzerinden sohbet ediyoruz. Derslere öyle katılıyoruz. Yani öğretmenlerimiz üstümüze düşüyor ama ben bir kütüphanede arkadaşlarımla oturup ders çalışmayı, koridorlarda arkadaşlarımla birlikte sohbet edip gezmeyi, kampüste oturup bir çay içmeyi hep hayal etmiştim.
Safiye Dinç de Kayseri Erciyes Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandı. O da Mert gibi okulunu sadece internet üzerinden görebildi.
Bir okul açılsın. En büyük hayalim bu. Sonra tabii amfiyi falan merak ediyorum. İkinci sınıftaki öğrencilerden duyduğum kadarıyla büyük amfilerde işliyorlarmış bazı dersleri. Onları çok merak ediyorum.
Koronavirüs yeni liseli olanların da heyecanını yarım bıraktı. Eren Karaduman, Ankara Tevfikileri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin sıralarında kısa bir süre oturabildi.
2 hafta okula gittim. Bu gerçekten güzel bir şeydi. Keşke okul hep böyle devam etseydi. Online eğitimde gayet ideal ama yani okuldaki sempatiyi hiç alamıyorum.
Hüda Berra Koçyiğit de bu yıl Ankara'da Ümitköy Kız İmam Hatip Lisesi'ne başladı.
Şekillerle değil, harflerle ifade edilir.
Okula gitmeyi istiyorum çünkü çok uzun süre evde kaldık. Hem LGS temposunda hem de bu seneye evde başladık. Arkadaşlarımla daha çok tanışmak, hocalarımla daha fazla iletişim kurmak istiyorum.
Uzaktan eğitime alışsalar da hepsinin hayali okulun havasını tam anlamıyla soluyabilmek.